Şimdi son zamanlarda telefonlar alıyoruz. Arazim var, tarlam var, tarlamda beş metrelerde şöyle bir şeyler var vesaire diye taleplerde bulunuyorlar. yedi metre derinlikte dedektör olur mu diye sorular soruyorlar. Dedektörler yedi metre derinliklere inmezler. yedi metre derinliklerde bir hedef aramak istiyorsanız elimde tutmuş olduğum G R üç Plus modeli tam olarak size göre bir cihaz. Yeraltı görüntüleme cihazıdır. Bunun bir de standart paketi mevcut. Onunla da beş metrelere kadar üç D görüntüleme alabilirsiniz. Bu cihazla yaptığınız aramalar sonrası buna benzer bir grafik, röntgen elde edebilirsiniz. Peki bu cihazı nasıl kullanıyoruz? Bu cihazı telefonunuzla çok kolay kullanabilirsiniz. Uygulamadan edineceğiniz grafiği şu şekilde inceleyebilirsiniz. Kullanımı gayet basit. Detaylı bilgi için lütfen bizlerle iletişime geçin. Define ise G R üç.